Evet değerli izleyicilerim, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Yeni bir başlıkla karşınızdayım. Bu videoda Sterilpipe ek parçalar hakkında bilgi vereceğim efendim sizlere. Design Group Sterilpipe ek parçaları üstün kalitede üretilip tek tek kontrol edilerek sevk edilmektedir efendim. Uygulama kolaylığı ve ergonomik tasarıma sahip ek parçalarımız yüksek kalite ve uygun fiyat ekseninde siz değerli müşterilerimizin hizmetindedir efendim. Sterilpipe ek parçaları basınçlı su sistemleri ve diğer endüstriyel uygulamalarda güvenle kullanılabilir efendim. En temel Sterilpipe ek parçalar efendim. Sterilpipe eşit TE, Sterilpipe redüksiyon, Sterilpipe semer, Sterilpipe dirsekler, Sterilpipe inegal TE, Sterilpipe manşon ve Sterilpipe kör tapa ve Sterilpipe flanş adaptörü olarak sıralanmaktadır efendim. Bu ek parçalar Sterilpipe boru sistemlerinizin güvenli ve dayanıklı bir şekilde birleştirilmesini sağlar efendim. Çok teşekkür ederim yayınımı izlediğiniz için.